İsmim Tankut Yılmaz. otuz altı yaşındayım, bilgisayar teknisyeniyim ve ben bir otuz bir bağımlısıyım. otuz biri lisede arkadaş ortamında keşfetmiştim. Okulda teneffüs zamanları sınıf arkadaşlarım sürekli erkekler tuvaletinde toplanırdı. Birkaç kişi de kapıda gözcülük yapardı. Bir gün ne yaptıklarını çok merak edip aralarına katılmak istedim. Meğer sıra sıra duvara otuz bir patlatıyorlarmış ve duvarın boyuna en yüksek kim attırırsa onu sınıfın Mesihi ilan ediyorlarmış.
Geçir sen de dene, bir kereden bir şey olmaz.
Hayatımda idrar yapma dışında ilk kez sikime dokunacaktım. Çok heyecanlıydım. Sınıf başkanı bana nasıl çekildiğine dair gerekli anekdotları paylaşmıştı. Bugüne kadar en yükseğe attırabilen kişi sözelci Kürt Cabbar'dı. O güne kadar ne bir arkadaşım ne de bir saygınlığım vardı. Tek bir kurşunum vardı ve belki de bu atış hayatımı değiştirecekti. Ve o lise tarihinde hiç kırılmamış bir rekora imza atarak tavana attırdım. Oğlum başardı anne. Bir gün bugünün geleceğini biliyordum. Unutmayın, gerçek güç içinizde.